Sen de dahil olmak üzere çoğumuz tarafından kullandığımız bu ifade anlıyorum ama konuşamıyorum kesinlikle yanlış ve doğru değil. Karşı çıkmadan önce hemen anlatıyorum. Gerçekten bir dili anlıyorsanız, cümle yapısını, cümle mantığını, bir kişi bir cümle kurduğun zaman gerçekten neden böyle kurduğunu en basitinden, yani ustalık aşamasında demiyorum ama en basitinden neden bu cümleyi böyle kurduğunu, cümle mantığını ve cümle yapısını anlıyorsanız kesinlikle konuşabilirsindir. Çünkü eğer dilin mantığını çözen bir kişi yazabiliyorsan ve kendini ifade edebiliyorsan gerçekten konuşabilmen lazım. Eğer anlıyorum, konuşamıyorum diyorsanız belki üçüncü sebep olabilir. Üçüncü sebep özgüvenle konuşmak veya konuşma becerinde sıkıntın olabilir. Kendi dilinde de olabilir aslında. Çünkü eğer anlıyorsan bir dili ve düşünce mantığını ve cümle yapısını çözdüyseniz üçüncü olan ve hep söylediğim şey özgüvenle konuşmak. Bu üç tane unsuru bir tane eksik olabilir. Demek ki belki anlamıyoruz veya özgüven sıkıntısı yaşıyoruz. Hangisi? Yorumda dinlemek isterim.